Merhaba, bugün yine bir integral sorusuyla birlikteyiz. Evet, integral neydi? Türevi bilinen fonksiyonun kendisini bulmaktı. Bakın burada zincirleme bir hareket var, dikkat edin. Şimdi ikinci türev var, birinci türev var, fonksiyonun kendisi var. Zincirleme ne yapacağız? İkinci türevin integralinden birinci türeve, birinci türevin integralindense f'e ulaşacağız. O zaman f üssü x'i bulmak için buradaki ikinci türevin integralini alacağım. Yani 12x kare artı 4 dx işlemini yapacağım. Ve buradan integrali alırsam öğretmiştik. Ne diyorduk? Üssü bir arttır. Arttırdığın sayıya böl. Artı 4x artı c. Yani buradaki ifade beni nereye götürdü? 4x küp artı 4x artı c'ye götürdü. Ne dediydik? O c'yi bulmak için de muhakkak bir tane bilgi olmalıdır. Türevde 1 13'müş. Bak seninki türevde 8 görüyor musun 1 yazdığında? Demek ki buradaki c sayısını istersen gel hemen silgiyle silelim. Oranın 13 çıkabilmesi için hemen buraya kaç ekleyelim? 5 ekleyelim. Anladın değil mi? Türevde 1 13 olduğu için 4, 8, 5 daha 13 olmalı. O zaman ne yapıyorum? Bir daha integral. Türevin bu sefer integralini alıyorum çocuklar. Hadi türevin integralini aldığımda bu beni nereye götürüyor? Fx'e götürüyor. X'e göre aldığım için de buraya dx de doğal olarak geliyor. Bak hemen buradan ben buna x üzeri 4 yazabilirim. Buradan buna da 2x kare yazabilirim. Buna da ne yazacağım? 5x yazacağım. Artı yine ne getireceğim? C. Hocam bu sefer de 2 yazınca 36 oluyor. C'yi de oradan bul. Tamam, hemen buluyorum. O zaman 2 yazınca burası kaç oldu? 16. 2 yazınca artı kaç geldi? 8. 2 yazınca kaç geldi? 10. O zaman 16, 24, 34. Demek ki buraya da kaç eklemeliyim? 2 eklemeliyim. Bitti. O zaman yine şurayı hadi gelin silgiyle silelim. C sayısının kaç olduğunu hemen 2 olduğunu buraya yazalım. Artık altındakilerle de işimiz bitti. Onlar da gitti. Artık soru da burada bitti. Neden? Çünkü F 0 kaçtır diye soruyor. O zaman x gördüğüm yere 0'ı koyunca bunlar komple gitti. Geriye de kaç kaldı? 2. Demek ki aradığımız cevap da 2 olmalıdır.